Fark yine dört boy kadar orta kulvarda on bir numaralı Balmelda koşudaki liderini sürdürürken içeriden yani üç numaralı Çerdiğin aradaki farkı azaltıyor. Daha geriden dört numaralı Demir Bereket, dışarıdan da dokuz numaralı Miran Alp geldi. Öndeki farklar bir anda azaldı. Şimdi dışarıdan gelen dokuz numaralı Miran Alp öne geçti içeriden. dört numaralı Demir Bereket'in atakları var. Daha geriden on numaralı Tezgeçer'in de çabaları var ama farkı üç boya kadar çıkardı dokuz numaralı Miran Alp. on numaralı Tezgeçer ikinciliğe giriyor. dokuz numaralı Miran Alp koşuyu kazanıyor. iki numaralı Line Empire önde, fark bir buçuk boya kadar orta kulvardan. bir numaralı Last Conqueror geliyor. Son yüz metreye doğru farkı tekrar iki buçuk boya kadar çıkardı iki numaralı Line Empire. Orta kulvarda bir numaralı Last Conqueror ikincilikte. iki numaralı Line Empire son metrede önde geçiyor ve koşuyu da kazanıyor. Son iki yüz metreye doğru yaklaşılıyor. Fark üç boy kadar beş numaralı Gencetay koşunun liderliğini sürdürüyor daha geriden. Dışarıdan şimdi dokuz numaralı Polatlı Rüzgarı, içeriden bir numaralı Akıbet geliyorlar. Fark yine iki boy kadar orta kulvarda Gencetay önde içeriden. bir numaralı Akıbet'i de atakları dışlarından da dokuz numaralı Polatlı Rüzgarı geliyor ama fark azalmıyor. beş numaralı Gencetay koşuyu kazanıyor.
Son iki yüze yaklaşılırken yedi numarada Sarraf Baba liderliğini sürdürme çabasında fakat ortadan on bir numarada Kızım Hilal yüklendi geldi. Sarraf Baba'yı yakalıyor. Daha geriden ortalardan beş numaralı Kanhan'ın, dışarıdan da sekiz numaralı Yunus Şah'ın atakları var. Son yüze girildiğinde on bir numarada Kızım Hilal bir buçuk boy farklı önde ikincilikte. sekiz numarada Yunus Şah var. Son metreler on bir numarada Kızım Hilal önde. Dışarıdan Yunus Şah geliyor. Yunus Şah Kızım Hilal'i fotoda yakalıyor. Son iki yüze yaklaşılırken sekiz numarada Tekin Alp'in bir boy farklı önde. Dışarıdan dokuz numarada Aktaş'ın Gülü öndeki sekiz numarada Tekin Alp'imi yakalamaya çalışıyor. Bu metrelerde rakibini yakaladı dokuz numarada Aktaş'ın Gülü. Son yüze girildiğinde dokuz numarada Aktaş'ın Gülü sekiz numarada Tekin Alp'imi yakalayıp liderliği aldı. Yarım boy bir boy farkla dokuz numaralı Aktaş'ın Gülü önde. dokuz numaralı Aktaş'ın Gülü kazanıyor. Son dört yüze girildiğinde içeride sekiz numarada Özşimşek, dışında dört numarada Hızlıysan Yakala arasında birincilik mücadelesi başladı. Son iki yüze yaklaşılırken dıştaki dört numarada Hızlıysan Yakala az farklı öne geçti. İçeride sekiz numarada Özşimşek ikincilikte kaldı. Son yüze yaklaşılırken dört numarada Hızlıysan Yakala farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor. Son metreler dört numaralı Hızlıysan Yakala İsa Katar'la koşuyu kazanıyor.
Son iki yüz metreye doğru bariyerde iki buçuk üç boy farkla altı numaralı Sertberk lider iki yüze de önde girdi. dört numaralı Pekalp'in gayretleri var. Yine de dört boy beş boy farkla altı numaralı Sertberk lider son yüz metreye de önde geçiyor. dört numaralı Pekalp'in gayretleri var ama altı numaralı Sertberk çıktığı gibi potalıyor. Son iki yüze doğru bir numaralı Tuncer yarım boy bir boy farklı liderini koruyor. üç numaralı Kuddusi saldırıyor. Son iki yüze bir buçuk boy farkla bir numaralı Tuncer lider girdi. Kuddusi'nin iki numaralı Güvendiğin gayretleri var ama üç at boy kadar bir numaralı Tuncer lider, potayı da bir numaralı Tuncer buluyor.
Son viraj dönüldü. Bir numaralı Alberto son dört yüze dört boy farkla önde girdi. iki numaralı Trilya pek artırmıyor buralarda. O ikincilikte kaldı. Öndeki bir numaralı Alberto'yu kovalıyor. on boy geride Baba Oktay. Trilya'nın bir sıkıntısı mı var pek anlayamadım ama on boy gerisinde kaldı bir numaralı Alberto'nun son yüz metre geçirirken on boy kadar lider bir numaralı Alberto, iki numaralı Trilya da ikincilikte rahat ve kolay gözüküyor. Bir numaralı Alberto potalıyor. Son dört yüzden sonra liderliği beş numaralı Kral Tunca aldı. üç boy dört boy fark yaptı. yedi numaralı Goşa ikinciliğe girdi. Öndeki beş numaralı Kral Tunca'yı yakalama gayretlerinde son iki yüze doğru dört boy farkla lider geliyor. beş numaralı Kral Tunca. Orta kulvarda yedi numaralı Goşa, iç kulvarda altı numaralı Yıldırım İzi'nin gayretleri var. beş at boy kadar beş numaralı Kral Tunca önde, sonları da lider koşuyor ve potayı beş numaralı Kral Tunca buluyor.
Son iki yüz metreye doğru gidilirken üç numaralı Demir Yapan beş boy farklı liderliğini sürdürüyor. Daha geriden ekürlerden dört numara, beş numaralı Ömer'in My Heart da gelmeye çalışıyor. Farklar azaldı. üç boya kadar düştü. üç numaralı Demir Yapan liderliğini devam ettiriyor. Dışarıdan yaptığı ataklarla beş numaralı Ömer'in My Heart ikincilikte, üç numaralı Demir Yapan önde. Ömer'in My Heart geliyor. Koşuyu da bir buçuk boy farkla kazanıyor. Son iki yüz metreye doğru gidilirken on dört numaralı Riziko liderliğini sürdürüyor. on iki numaralı Kırat Kızı geldi. Riziko'yu yakaladı. Liderliği çok az farkla aldı. İçindeki Riziko da mücadeleyi bırakmıyor. Son metrelere girildi. on iki numaralı Kırat Kızı bir buçuk boy farkla önde. on iki numaralı Kırat Kızı koşuyu kazanıyor. beş numaralı Özgür Su liderliği kurtardı. Farkı da açmaya başlıyor. dört beş boya kadar çıkardı. İkincilikte iki numaralı Klas var. beş numaralı Özgür Su ilk yarışında beş boy farkla son metreleri önde geçiyor. Hatta fark biraz daha fazla. Akın Sözen'le start almıştı. beş numaralı Özgür Su koşuyu kazanan safkan oluyor.
Son iki yüz metreye yaklaşılırken on bir numaralı Gülcem gelip yarışın liderliğini almayı başardı. on numaralı Sultan Döfos'tan, Birsen Döfos'tan daha geriden altı numaralı Ömer Hat'ın çabaları var. iki buçuk boy oldu fark. on bir numaralı Gülcem yarışta lider. Farkı dört boya kadar çıkarıyor. on bir numaralı Gülcem ilk koşuyu İstanbul'da kazanıyor. Taylar son iki yüz metreye girmek üzere. İçerideki Mavi Deniz bir buçuk boy farkla liderliğini sürdürüyor. İçerideki yedi numaralı Toramankaya ikinciliğe girme çabasında. Dışta da on numaralı Siyah Kule var. Son yüzde de dokuz numaralı Mavi Deniz önde, içeriden Toramankaya geliyor içeriden. Toramankaya geliyor. Toramankaya kazanıyor. Son iki yüz metreye yaklaşılırken ortadan gelen yedi numaralı Tordo Wings ve dışındaki üç numaralı Icebreaker öne çıktılar. Onların dışından da dokuz numaralı Jacinda sprinte kalktı. Son iki yüz metreye girildikten sonra yedi numaralı Tordo Wings önde dışarıdan. Jacinda geliyor dışarıdan. Jacinda geliyor.
Jacinda kazanıyor. Son iki yüz metreye girildikten sonra Romani Calibre'nin liderliği devam ediyor. Dışarıdan dört numaralı Red Luck'ın atakları var. Ortadan da bir numaralı Light of Darkness tekrar atağa kalktı. Son elli metreye girilirken bir numaralı Light of Darkness gelip liderliği alıyor ve kazanıyor. Son iki yüz metreye yaklaşılırken dıştan gelen on numaralı Lima yarışın liderliğini aldı. İç kulvardaki dokuz numaralı Esen'in gününden ve bir buçuk iki boy fark yaptı ona. Son yüz metreye yaklaşılırken on numaralı Lima iki buçuk boy farkla lider. Arayı açmaya devam ediyor Safkan. Son elli metre dört boy farkla önde giren on numaralı Lima yarışı kazanıyor.
Son yüze girildiğinde on numaralı Supernatural yaklaşık on boy farkla liderliğini sürdürüyor. Son metreler on numaralı Supernatural Menderes Avşar'la kazanıyor. Son yüze girildiğinde dört numaralı Pablo yine üç boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkincilikte beş numaralı Sarı Yalçın var, rakibini yakalamaya çalışıyor. Farklar biraz daha azalsa da yine de dört numaralı Pablo liderliğini sürdürüyor. dört numaralı Pablo koşuyu kazanıyor. altı numaralı Wild West şimdi liderliği aldı. yedi numaralı Yıldız Han'dan farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor. İkinciliğe de dokuz numaralı Shadowman sokuldu. Wild West'e yaklaşmaya çalışıyor fakat iki buçuk üç boy farkla altı numarada Wild West önde, dışarıdan Shadowman geliyor. Wild West kazanıyor.
Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. dört numaralı Göz Kemal Han'ın da uğraşlarıyla son iki yüze doğru gelindi. yedi numaralı Forlon iki boy farklı lider koruyor. dört numaralı Göz Kemal Han'ın dışarıdan bir numaralı Ascot'ın gayretleri var. dört boy kadar yedi numaralı Forlon önde. Fotoyu da yedi numaralı Forlon buluyor.
Son iki yüz metreye girilirken dokuz numaralı Gülce Hanım yarışı liderlik yapıyor. Fark beş altı boya kadar çıktı. İkincilikte dışarıda bir numaralı Aldebaran var. Yine geriden on bir numaralı Snowflake'in gayretleri var ancak bariyer dibine doğru kayan dokuz numaralı Gülce Hanım altı yedi boy farkla liderliğini sürdürüyor ve yarışı da kazanıyor. Son iki yüz metreye giriliyor. Lider iki numaralı Asi Muhafız temposunu koruyor. Fark iki buçuk boy kadar. Dışarıdan Halepli Hanım'ın içeriden beş numaralı Tortum'un gayretleri var. Son yüz metrede iki numaralı Asi Muhafız lider girdi. Fark da beş boya kadar çıktı. iki numaralı Asi Muhafız liderliğini sürdürüyor. Sonları uzak ara farkla önde koşuyor ve yarışı kazanıyor. Bariyer dibinden beş numaralı Kara Kraliçe, dışarıdan bir numaralı Boldline Suruç geliyorlar. bir numaralı Boldline Suruç lider şimdi. Dışarıdan üç numaralı Halafa geliyor. Boldline Suruç önde. bir numaralı Boldline Suruç kazanıyor. Temposunu yükselten, hızlanıp gelen bir numaralı Nestor Saeta'dan liderliği aldı. bir buçuk boy fark yaptı. on numaralı Saeta ikincilikte bariyer dibinden üç numaralı Heroes'un, geriden Karayışar'ın Gold Coast'un gayretleri var ancak aynaya yüz metre kala bir numaralı Nestor liderliğini sürdürüyor. Fark da üç boy kadar oldu. bir numaralı Nestor kazanıyor yarışı. iki numaralı Yıldız Tozu düzlüğe lider çıktı. dört yüzü lider koşuyor. İkinciliğe giren beş numaralı Tivatlı aradaki farkı azaltmaya başladı. Yine daha geriden bir numaralı Bukefalos'un gerilerden sekiz numaralı Haloday'ın atakları var. Bob Style'la birlikte aynaya iki yüz metre kaldı. iki numaralı Yıldız Tozu lider, dışarıdan Bob Style, ortadan Haloday'ı geliyorlar. Yıldız Tozu direniyor. iki boy farkla kazanıyor.
Safkanlar son iki yüz metreye doğru yaklaşırken ortadan iki numaralı Tanır Bey geldi. Hemen yanında üç numaralı adamın var. Dışarıdan da dokuz numaralı Keskin Şah'ın atakları var. Son yüz metreye girildi. iki numaralı Tanır Bey bir buçuk boy kadar önde. dokuz numaralı Keskin Şah geliyor. Son metreler Tanır Bey lider. iki boy oldu fark. Tanır Bey kazandı yarışı. Liderlik beş numaralı Bohemian Rhapsody'de içeriden, White Darkness dışarıdan da üç numaralı Reach of Victory geliyorlar. En dışta üç numaralı Reach of Victory var içeride, Bohemian Rhapsody. Dışarıdan geliyor üç numaralı Reach of Victory kazanıyor yarışı.
Taylar üç yüzü geçiyor. Şimdi dışarıdan dokuz numara Roberta Mia etkili ataklarla geldi. iki yüzden sonra koşun yeni lideri olmakla kalmadı. yüze doğru gidilirken de farkı da hızla son ellide dört beş boya kadar çıkartan dokuz numara Roberta Mia yarış hayatının ilk startını kolay kazanıyor. Taylar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Bariyere yaslanan dört numaralı Maestro Papas liderliğini buralara kadar taşımayı başardı. Pist noktasından üç numaralı King Iron etkili atakları var. Son yüze doğru İçeride dört numaralı Maestro Papas lider. King Iron geliyor. Son elli. İçeride dört numaralı Maestro Papas lider. Koşuyor, kazanıyor. Mohaç koşusunda son üç yüz geçiliyor. İç kulvardan beş numaralı Kayasel geldi. Pistin ortasından üç numaralı Ferit Baba'nın da atakları var. Son iki yüz geçiliyor. İçerideki beş numaralı Kayasel lider. Dışarıdan yedi numaralı Pıtır. Onun dışından üç numaralı Ferit Baba'nın atakları var. Dışarıdan Ferit Baba geliyor. Kayasel direnmeye çalışıyor. Mohaç koşusu son metreler. beş numaralı Kayasel ben kazanırım diyor. sekiz numaralı Legend of Love geldi. İç kulvardaki üç numaralı Persian Rose'u yakaladı. Onların dışına bir numaralı Çift yüz dolandı. Onun da bir buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Juno sırasıyla Kısraklar son iki yüzü geçmek üzereler. Şimdi pistin ortasından bir numaralı Çift yüz etkili ataklarla geldi. İç kulvardaki rakiplerini yakaladı ancak onun dışından da beş numaralı Juno'nun atakları var. Dışarıdan beş numaralı Juno şimdi geldi. Çift yüzü yakaladı. Ondan kurtuldu. Sonlarda farkı hızla açan beş numaralı Juno koşuyu kazanıyor. Derya Beşikçi koşusunda Taylar son dört yüzü geçiyor. İç kulvarda yedi numaralı Karkız liderliği korumaya çalışıyor. Ortada iki numaralı Atomic Blonde, onun dışında bir numaralı Age of Love. Dışarıda dört numaralı Citronella sırasıyla son iki yüze doğru yaklaşıyoruz. Yine de liderlik iç kulvardaki yedi numaralı Karkız'da, dışarıdan şimdi iki numaralı Atomic Blonde etkili geliyor. Dışarıdan gelen iki numaralı Atomic Blonde liderliği aldı. Onun dışından da altı numaralı İllüzyon atakları var. Atomic Blonde direniyor. altı numaralı İllüzyon geliyor, iki safkan fotoda buluşuyor.
Son viraj dönüldü. Son düzlüğe çıkılırken orta kulvardan on bir numaralı Quick ritim artırdı geldi. Liderliği aldı gerilerden. Evet, orta kulvardan on iki numaralı Rose Queen'in gayretliğini izliyorum. Yine dış kulvardan da Heart of Üstüne, en dış kulvardan da şimdi yedi numaralı Mandalorian'ın ve bir numaralı Macano'nun gayretleri var. Orta kulvardan Mandalorian etkili geldi. beş numaralı Heart of Üstüne başa baş oldu. yedi numaralı Mandalorian liderliği alıyor. iki boy kadar fark yapan yedi numaralı Mandalorian potayı buluyor.
dokuz numaralı Shining Glory bariyer dibine doğru kaydı. Liderliğini iki buçuk üç boy farkla sürdürüyor. bir numaralı Brave Captain da ikinci sırada. Son elli metreye giriliyor. dokuz numaralı Shining Glory önde.
üç boy oldu fark. Shining Glory kazanıyor. Son iki yüz metreye yaklaşılırken orta kulvarda altı numaralı Ulutay içeriden gelen dört numaralı Testify yakaladı. Geriden yedi numaralı Charming Rose'un en dış kulvardan dokuz numaralı Very Golden atakları var. dört numaralı Testify farkı dört boya kadar çıkardı. Liderliğini sürdürüyor. altı numaralı Ulutay ikincilikte. dört numaralı Testify kazanıyor.
Son dört yüz metreye girildikten sonra üç numaralı Görkem Star liderliğini korumaya çalışıyor ancak içeriden iki numaralı Emperadoro, dışarıdan on bir numaralı Şusineyo'nun dışından dokuz numaralı Scarlett Sea atağa kalktılar. Son iki yüz metreye yaklaşıyor safkanlar. Şimdi ortadan gelen dokuz numaralı Scarlett Sea liderliği aldı. İçeriden üç numaralı Emperadoro'nun dışarıdan Spring Atağın atakları var. bir buçuk boy farkla, hatta iki boy farkla. dokuz numaralı Scarlett Sea önde. dokuz numaralı Scarlett Sea kazanıyor. üç numaralı Artman virajı da az farklı önde döndü. Dışındaki iki numaralı Katma Değer atağa kalkarken bir buçuk boy geride. Dıştan yedi numaralı Zlatibor'un yanından dört numaralı Magnum Opus'un çabalarıyla safkanlar son üç yüz metreye girdi. İçerideki Artman teslim olmuyor. Dışına iki numaralı Katma Değer geldi ikisi. Başa baş son iki yüz metreye giriyorlar. Yarım boy kadar geride de Magnum Opus var. İçeriden de bu mücadeleye beş numaralı Tribute to Jazz katılıyor. dört at yan yana. Son elli metreye girildi. Artman direniyor içeriden, Tribute to Jazz dışarıdan. Magnum Opus geliyor. Magnum Opus kazanıyor. Son üç yüz metreye giriyor safkanlar. beş numaralı Madman yarıştaki liderliğini korumaya çalışırken ortadan altı numaralı Samuray, dışarıdansa yedi numaralı San Remo atağa kalktılar. Son iki yüz metrede beş numaralı Madman bir buçuk boy farkla lider giriyor. altı numaralı Samuray'ın atakları devam ediyor. bir buçuk boy farkla Madman lider. beş numaralı Madman kazanıyor. Safkanlar son dört yüz metreye giriyor. dokuz numaralı Rock Kingdom temposunu getirdi. Liderlik iki numaralı Burgas'ta. Son üç yüz metreye iki buçuk boy farkla bu safkan önde girdi. Dışarı çıkan bir numaralı Berken oradan yaptığı ataklarla Burgas'ı yakalamaya çalışıyor. Son iki yüz metre üç boy farkla iki numaralı Burgas önde girdi. dört boy oldu fark. iki numaralı Burgas Sadık Eliyeşil koşusunu kazandı. Son dört yüz metreye giriyor safkanlar. Dıştan yüklenen beş numaralı Zabun liderliği almaya çalışıyor. Ortalarında bir numaralı Rhythm Divine var. İçeride ise iki numaralı Arda Şah. üç at yan yana girdiler son üç yüz metreye. Dışta beş numaralı Zabun öne geçmeye çalışıyor. Rhythm Divine mücadeleyi bırakmıyor. İçeriden de Tivoli atağa kalktı. Arda Şah var. Dıştan da Full Throttle gelmeye çalışıyor. İçeriden Tivoli geliyor. dört numaralı Tivoli kazanıyor yarışı. sekiz numaralı Dayspring üç boy farklı virajı önde döndü. İç kulvarda on iki numaralı Sultan Sebiha yine ikincilikte. Dışında on numaralı Lady Curry var. Lady Curry'nin dışından altı numaralı Runner Ranger atağa kalkarken içinden yedi numaralı Shine On Me de aradığı yolu buldu. Daha geride on bir numaralı Lucezia da var. dört boy farklı önde sekiz numaralı Dayspring. Son iki yüz metreye bu farklı önde giriyor. yedi numaralı Shine On Me ikinciliğe gidip arayı azaltma gayretinde. iki buçuk boya kadar düştü fark. Dışarıdan Shine On Me geliyor. Son elli metre Shine On Me liderliği alıp yedi numaralı Shine On Me kazanıyor.
iki numaralı Fire of Rebellion düzlüğe bir buçuk boy farklı önde geldi. Dışında dokuz numaralı Dişe Tuana ikincilikte yer alan safkan, bariyer dibinde beş numaralı Al Yetiş var. Dışarıda on bir numaralı Happy Princess, ortada üç numaralı Gökdeniz'im öne doğru gelmeye çalışıyor. Son iki yüze iki numaralı Fire of Rebellion'ın bir boy farklı liderliğiyle girildi. Dışarıdan dokuz numaralı Dişe Tuana atak yapıyor. iki numaralı Fire of Rebellion önde, Dişe Tuana en dıştan Gökdeniz'im geliyor. üç safkan fotoyu birlikte geçiyor.